Samsun İlkadım Fatih Mahallesi'nde büyük bir dubleks dairemizin çekimlerindeyiz. Kapalı otopark alanı bulunuyor binanın altında. Modern Pazar'ın hemen üstünde kalan bir nokta burası. İki odası birbirine açılmış. Çok geniş bir hal almış. Çok sayıda balkonumuz var burada. Modern Pazar'ın hemen üstündeyiz. 100. Bulvarına çok yakın. İkinci hat dolmuşları hemen önünden geçiyor. Gazi Devlet Hastanesi'ne yürüme mesafesinde. Şu an halen ilk kattayız. 3 adet banyomuz bulunuyor burada. Alt katta iki ayrı geniş oda. Bir odamızda ebeveyn banyosu var. Ve bir salon var. Salonda aslında iki odadan oluşuyor. Aslında alt kat 3+1 şeklinde. Şimdi üst katına çıkıyoruz. Bu binamızda apartman görevlisi hizmeti de bulunuyor. Üst katımızda şöyle bir kiler alanı bulunuyor. Terasımız. Üçüncü banyomuz burası da. Dolap dairemizin demirbaşı olarak bırakılmış durumda. Üst katta da iki ayrı çok geniş odamız var. Bu terastan da güzel bir barbekü alanı, çay keyfi alanı olur. Akşam saatlerinde buralar ışıl ışıl oluyor. Çok güzel bir görüntü oluşuyor.